Eski şey gitti, miskin adam gitti. Şorikli Yaşar vardı. Şorik kelimesini bilirsiniz.
E, tam anlamını bilmiyorum hocam.
Salya. Salya böyle ağzından insan çok dişlekti.
Hı.
Mesela ben onu, bir insan nasıl saf olabilir, temiz olabilir? Ee, zahiren pis görünüyor. Böyle ter kokuyor vesaire şey filan. Şorikleri akmış. Fakat pür insanlık halimiz nasıl? Hani Ebu Hasan Harakani Efendimiz buyuruyor ya, Ya Rabbi bin niyazında senden saf ve temiz geldim, pür geldim. O halde sana dönebilirim. Beni o hale dönüştür Ya Rabbi. O halde tut Ya Rabbi diyor. O ilksel halimi koru diyor. Yani üm halimi, o saf ve şey halimi koru. Ee, öyle biriydi. Hafif, ağırlıksız. Onu gördüğünüzde bir anda böyle uzay boşluğuna girmiş <laughs> gibi hissediyordunuz. O kadar güzel bir insandı ki. Ve çok dişlekti ve şeydi, elleri de Malatya'da çona derler. Böyle şeydi. Konuşması pek anlaşılmıyordu. Böyle bir tuhaf efektler çıkıyor. Ama teyzem mesela çok iyi anlıyordu onu. <laughs> Tercüme ediyordu bize. Ve her gün aynı saatte, aynı dakikada inanın hiç şaşırmaz. İkindiden, ikindi akşam arası, ikindi sonrası bizim eve gelirdi, evin önüne gelirdi, böyle dururdu. Onun geleceğini bilirlerdi zaten. Yemeği onun hazırlanır idi. Yemeğini yedirirlerdi. Eliyle kaşık tutamıyordu çünkü. Yemeğini yedirirlerdi. Nasıl böyle minnet ve şükranla, sevgiyle arındığımı hissediyordum ben. Mesela düşünüyorum, onu başka bir kitabımda yazdım. O onu yazarken düşündükçe arındığımı hissettim, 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 yaşadım. Yani insanı arındıran saflık ve temizlik, saffet vardı.